Merhaba, Fırsat Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Yine hediyeli bir videoyla karşınızdayım. Peki hediyeyi kazanmak için ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle abone olmalısınız ve ardından bu videoda yer alan 17. ürünü buluyorsunuz ve yorumlarda paylaşıyorsunuz. İlk doğru bilen 5 takipçime o ürünü hediye ediyorum. Şimdi isterseniz hep birlikte elektronik ve çeyizlik ürünlerde neler varmış BİM'de bakalım. İlk önce çok güzel bir motosiklet var. 125 cc'lik 49.900 lira. 3 ayrı rengi de mevcut. Son derece şık ve güzel. Televizyonlar var. İlk televizyon 55 inç 19.490 lira. Bir sonraki televizyon 50 inç, hemen onu ekledim, ardından 16.975 lira ile bir resmi kataloğunda bu hafta yer alıyor. Okullar başlasa da oyun laptopları indirimde 27.975 lira HP Gaming Laptop ve PS4 var 11.975 liraya da bu hafta bir resmi kataloğunda yer alıyor. HP tanklı yazıcı 5775 lira. Biz de kullanıyoruz. Oldukça kullanışlı. Eğer ihtiyacınız varsa kaçırmayın derim. Kumtel'in mini fırını var 1275 lira. 35 litre kapasitesi de hem yer kaplamayan hem son derece kullanışlı. Turbo ankastre cam set var. Beyaz renginde oldukça şık 6975 lira bu hafta bir resmi kataloğunda. Ve set üstü ocak yine beyaz 2075 lira. Yine Kumtel'in. Tost makinesi 1875 lira ve ardından çay makinesi vardı. Hemen onu ekledim. Blaupunkt'un çelik çay makinesi 1475 lira. Termos, ultralight termos 690 lira. Ve akıllı saatler var bu hafta, son derece şıklar 995 lira. Çalışma masası okullar başlıyor. Son derece güzel ve rafları olması güzel. 1275 lira ceviz çalışma masası ve daha küçük 89 santimlik suntalamdan olan bir çalışma masası var. 729 lira o da. Ardından düz bir kitaplık var 875 lira. Tablet ve telefon standı 85 lira. Ayarlanabilir ve katlanabilir boyutunda oldukça kullanışlı. USB mini fan 179 lira. Kalp ledli masa lambası 275 lira. Evet, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü her videoda mutlaka bir hediye var. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bol şanslar diliyorum sevgiler.